Poyraz Elif. Bu çocuklar nerede yine ya? Evde bir sessizlik var yine. Ela'cığım orada yatıyor. Poyraz Elif nerede? Odalarında da yoklar. Ah işte babaları orada. Poyraz Elif'i bulamıyorum ya evde.
Ne oldu?
Poyraz Elif nerede?
Parka gittiler.
Parka mı bu saatte? Hava kararıyor, farkında değil misin?
Vallahi ben ne yaptıysam kızım durmadı. Ben yok parka gideceğim dedi.
Ya niye izin verdin ya?
Poyraz'a götürdü.
İnanmıyorum sana ya.
Ya ne olacak?
Nasıl izin verirsin?
10 dakikada gider, ne olacak?
Hava karardı. 10 dakikalığına olur mu? Akşam ezanı okudu.
Parkta çok kalabalık ama.
Bir dakika. Şu an parktalar mı?
Vallahi şu an parkta ama gözüm göremiyorum ben.
Nerede hani? Dur dur dur, yakınlaştırayım. Elif orada. Elif orada. Poyraz nerede? Elif'i görüyorum şu anda orada. Poyraz yok. Babası sen bakmıyor musun çocuklara? Poyraz nerede?
Ben orada gördüm.
Nasıl orada gördüm ya? Yok, görmüyor musun sen?
Ya ben gidiyorum o zaman.
Ya koş, hava karardı ya. Poyraz parkta yok. Şuna bak ya, çocukları bu saatte parka yollamış. Dur bir daha yakınlaştırıp bakayım. Elif'i görüyorum ya, Elif orada. Ama Poyraz yok.
Sen de gelecek misin?
Ben de geleceğim, beni de bekle, sen ne yaptın?
O zaman eve de alalım.
Geri mi geldi eve acaba? Dur siteye de bakayım. Yo, burada da görünmüyor. Koş koş, Ela'yı da al koş.
Eve alayım mı?
Bebek arabasına koy.
Ya bu herif seni çektin ya.
Ela'yı ya ne yaptın sen şimdi gece gece bize iş çıkardın ya. Hadi hadi hemen Ela'yı al kucağına da gidelim çabuk.
Ne oldu?
Getir bebek arabasına çabuk çabuk ya. Kapıyı açıyorum ben.
Bununla mı?
Evet onunla birlikte getir babası ya. Niye yolluyorsun Elif'i ya parka?
Bu da büyüyünce bu da isteyecek.
Bak şimdi o da yok, onu da gönder o saatte oldu canım. Hadi hadi çıkın çıkın çabuk parka gidiyoruz çabuk çabuk hadi.
Vallahi bir şey olmaz.
Hemen aç kapıyı, aç aç aç.
Hadi hadi çabuk gel çabuk hadi.
Geldim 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 çabuk çabuk hadi çabuk.
Ya yemin var ya ben ne bir bakımı çektim ya.
Asansörü çağır çabuk. Ya bak şimdi Poyraz gece gece kayboldu ya. Senin yaptığın iş var ya hiç olmadı hiç. Hadi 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 çabuk çabuk çabuk.
Hadi koş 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 koş.
Hemen basalım sıfıra, eyvah eyvah babası ya. Ya biri alıp götürdüyse Poyraz'ı ne yapacağız he?
Ya o kadar kişi var orada ya.
Ya biri alıp götürdüyse ne yapacağız biz ya? Ela'yı da aldık yanımıza, dur Ela'nın üstünü ört de.
O kadar kişi var.
Sinek falan gelmesin yüzüne, ne yapacağız şimdi?
Örtme örtme. Ben bakarım.
Çok yanlış yaptık çok.
Bakacağız şimdi. Bence
Çocukları göndermekle o kadar yanlış yaptın ki var ya, inanılmaz yanlış yaptın.
Elif kardeşine sahip çıkar. Elif kardeşine sahip çıkar.
Bak sana söyleyeyim. Sahip çıkar öyle mi?
Evet.
Elif şu anda orada oyuna dalmış, oynamıyorsa ben de bir şey bilmiyorum. Çok yanlış yaptın çok.
Ver anahtarı.
Hadi aç şu kapıyı da gidelim bir an önce ya. Gece gece niye çocuğu yolladık biz şimdi, ne yapacağız ya? Ya biri kaçırdıysa Poyraz'ı.
Hiçbir şey olmaz.
Buralarda çocuk hırsızı falan geziyormuş, duymadın mı?
Ya bir dur ya, beni korkutma şimdi.
Altınova'da. Hadi bas bas çabuk çabuk hadi. Çabuk. Hemen çıkalım.
Altında araba yok, sen bas bas diyorsun.
Eyvah eyvah eyvah. Telefon çalıyor. Aç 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 aç. Telefon çalıyor. Kim o?
Koş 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 koş.
Hadi hadi koş koş babası koş, hava karardı ya. Eyvah eyvah, Elif de gelmedi eve baksana. Bir şey diyeceğim, Elif fark etti mi sence Poyraz'ın yokluğunu? Ya bence fark etmedi baksana.
Bilmiyorum, bir yürü bir yürü. Ya sen orada bırak karar veriyorsun.
Fark etse eve gelirdi.
Belki oradadır Allah Allah.
Ama orada değil Poyraz. Bak gördüm ben Poyraz'ın orada olmadığını. Neyse şimdi anlayacağız. Hadi bakalım koş koş koş. Geç kaldık geç. Hadi hadi koş koş.
Çabuk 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 gel.
Hadi geldik parka ya.
Sen önde git, sen önde git, sen önde git.
Ben gidiyorum önden. Poyraz nerede? Kızım?
Poyraz anne buralarda oynuyor.
Nerede kızım? Nerede oynuyor? Hani nerede göremiyorum ben Poyraz'ı. Elif insin aşağıya, gel buraya gel.
Elif, Poyraz nerede?
Poyraz yok burada baksana. Elif'in umurunda bile değil ya. Hayır burada gerçekten yok. Acaba şunun içerisinde mi? Çabuk kardeşini bul çabuk hadi. Nerede Poyraz? Koş kızım koş hadi, bak Poyraz'ı bulamıyorum. Nerede Poyraz ya? Burada da görünmüyor. Yok gerçekten görünmüyor ya. Eyvah eyvah, babası buldun mu sen Poyraz'ı? Poyraz yok.
Yok yok burada. Hadi gel aşağı bakalım gel.
Ne yapacağız şimdi? Aşağı mı? Ne demek aşağıya bakalım?
Elif, Elif sen kardeşine bakalım Elif.
Bak senin deminden beri telefonu
Nerede kardeşin?
Anne buralardaydı.
çalıyor. Hayır yok gerçekten yok Elif. Senin deminden beri telefonu çalıyor. Kim arıyor seni? Bak yine birisi arıyor seni.
Onun yabancı numara bir cevap bakayım.
Yabancı numara arıyor. Bir açsana. Aç bakalım kimmiş o. Elif sen niye sahip çıkmadın kardeşine? Ha?
Anne ben
Niye bakmadın?
Alo.
Elif sana inanamıyorum ya.
Evet.
Bir dakika.
Nasıl?
Bir şey oldu bir dakika.
Tamam tamam ben hemen geliyorum. Çok teşekkür ederim.
Kim arıyor? Ne oldu?
Yürü yürü yürü.
Ne oldu?
Bir tane çocuk bulmuşlar, anons ediyorlar. Yürü.
Çocuk mu bulmuşlar? Yoksa Poyraz mı? Elif koş koş. Anons ediyorlarmış bak, babanı aradılar Elif. Hemen çıkıyoruz. Koş anneciğim koş.
Gel gel kardeşine bakalım ya.
Ha, nerede bulmuşlar Poyraz'ı söylesene.
Ya hadi hadi şu köşede bir tane çocuklar bulmuş, ihbar etmişler. Yürü yürü yürü.
Çocuklar bulmuş Poyraz'ı.
Evet.
Parktan çıkmış kardeşin.
Koş koş koş.
O tarafa doğru gitmiş. Elif. Elif niye bakmıyorsun kardeşine ha?
Elif sen kardeş, Elif sen ben sana merak etmedim kardeşim.
Daldı oyun oynamaya, bak kardeşini unuttu. Elif kenara gel, araba geliyor, gel kızım.
Kenara geç, araba geliyor. Kenara geç, çabuk çabuk.
Gel kenara çabuk çabuk çabuk. Haydi babası haydi hemen gidelim Poyraz'ı alalım.
Geç kenara geç.
Şimdi çok korkmuştur Poyraz var ya.
Koş. Ya Elif ben sana sonra soracağım ki Elif.
Nasıl ağlamıştır var ya şu an. Ya ne oldu hani Poyraz'ı bulamıyoruz ki. Nerede? Ya bari nerede olduğunu söylemediler mi sana?
Alo.
Birisi arıyor bir daha.
Bir dur bir dur bir dur.
Eyvah bir daha telefon çaldı.
Nasıl?
Kim arıyor acaba? Yine bir şey oldu.
Ya ben var ya sana ne diyeyim kızım ya.
Elif yine bir şey oldu.
Tamam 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 çok sağ olun.
Ne olmuş? Ne?
Ya kapatın, bir tane kadın Poyraz'ını tutmuş gidiyor. Yürüyün yürüyün yürüyün.
Ne?
Ya Elif var ya sen
Elif koş koş kardeşinin yanına. Bir kadın, yabancı bir kadın.
Anne işte orada bak, Poyraz orada gidiyor.
Bir dakika dur. Babası gördün mü?
Orada orada.
Yanında birisi var. Bir dakika dur.
Poyraz bizi gördü. Poyraz bizi gördü.
Dur dur dur.
Poyraz bizi gördü. Poyraz.
Yakınlaştıracağım.
Bak o polis yapıyor.
Poyraz'ı götürüyor. Kim bu kadın ya?
Bak.
Poyraz'ı götürüyor. Elle tuttu götürüyor. Ne yapacağız?
Bak bak.
Ne yapacağız şimdi?
Dur bekle polisi ara.
Ne yapalım?
Dur.
Baskın mı yapalım? Hayır. Polisi arama, biz gidelim hemen yanına. Elif 1, 2, 3 deyince gidiyoruz. Tamam mı?
Gel yavaş gel yavaş yavaş gel.
Haydi bakalım koşarak gidiyoruz. Gizli takip mi edelim?
Bu gel.
Ne yapalım?
Bu kadın acil gidiyor.
Nereye götürüyor ki Poyraz'ı bu? Bir şey diyeceğim.
Ay evine götürüyor.
Poyraz yabancıların yanında durmaz asla. Öyle değil mi?
Ama polis kimine gidiyor?
Bilmiyorum ki, sesini çıkarır. Çocuk asla gitmez.
Ben siz tutun şu arabayı ben ya.
Sen git sen, hadi koş. Sen koş. Sen koş hadi koş. Ela'yı bize bırak. Ela'yı bana bırak. Ela'yı tut Elif. Elif Ela'yı tut.
Ben de gittim, ben tutayım.
Tut. Babası koş. Gidiyorlar baksana.
Poyraz!
Koş koş. Koşsana.
Gel oğlum sen nereye gidiyorsun?
Evet Poyraz orada babası koş. Hadi koş. Getir Poyraz'ı.
Poyraz'ı bak gidiyor.
Geliyor. Ah kadın gidiyor.
Oğlum gel gel gel.
Poyraz'ı bıraktı gidiyor. Koş yakala.
Koş babası koş. Ay yere düştü Poyraz koş. Eyvah o kadın yine çıktı meydana. Kim bu ya? Kimsin sen? Kim o? Kaçıyor. Bir yakalasana.
Ya Elif ya, Elif ya.
Kim o ya? Elif mi? Hangi Elif?
Elif ya.
Teyzesi mi? Ya inanmıyorum ya da şaka yapmış ya.
Evet ya. Ya Elif ya.
Yok artık ya.
Gel.
Poyraz sen teyzenle mi gittin Elif?
Sen nereye gidiyorsun?
Bak bakalım Elif teyzem oradaki koş. Koşsana koş.
Elif bir bak bakayım kim var orada.
Poyraz'ı kaçıran kimmiş? Kimmiş?
Ya Elif teyzem ya.
Ya inanmıyorum size ya. Ödümüz koptu gece gece ya. Poyraz Elif'in teyzesi ya. Poyraz'ı kaçırmış parktan. Sen buraya gel bakayım, sen bu işin içinde miydin söyle bana. Sen bu işin içinde miydin biliyor muydun?
Yo.
Doğru söyle.
Hayır.
Haberin yok muydu?
Kesin Poyraz'a araba göstermiştir.
Ama benim haberim vardı.
Elinde de araba var çünkü.
Nasıl vardı? Ne?
Evde onları ben gönderdim.
Hadi canım.
Evet.
Buraya kadar bizi mi kandırdın?
Evet.
Aa inanmıyorum ya Poyraz. Poyraz bakayım koluna. Yere düştü çocuk ya.
Bakayım.
Bakayım anneciğim. Of of bir şey olmuş mu?
Bir şey yok ki oğlum, bir şey yok ki.
Yok hiçbir şey olmamış.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey olmamış.
Sadece ben yanıcı.
Hadi Poyraz gidelim ya. Nereye gidelim şimdi? Hadi bakalım.
Ha?
Babanla teyzem bize oyun oynadı. Bunun cezasını çekecekler.
Ne yapacağız?
Bizi şu an gezmeye götürüyorlar.
Tamam hadi ben gidelim.
Haydi bakalım. Nereye?
Abi karanlık olmuş bak.
Nereye? Allah'ım yarabbim. Hadi hadi hadi. Hadi bizi gezmeye götürüyorsunuz.
Hadi.
Hadi.
Hadi Poyraz gel ayakkabı gezmeye gidelim.
Haydi bakalım. Hadi Poyraz gezmeye gidiyoruz.
Gel.
Annem ben seni çok merak ettim.
Gir şuna gezmeye gidelim.
Gel aşkım gel.
Gir.
Gel ne oldu? Terliklerini de giymiyor. Baksana şuna huysuz ya.
Oley yeni buldum.
Ela ne yapıyor? Elif öyle olmaz. Elif ne yapıyorsun? Kızım öyle olmaz. Hadi sinek vardır burada. Bir an önce gidelim buradan değil mi? Hadi Elif. Teyzeni de al gezmeye gidiyoruz. Hadi. Elif bu sesler de ne? Elif ne sesi bu? Nereden geliyor? Bu ne? Hii, yavru kediler orada.
Hayır.
Gördün mü?
Hayır.
Gördüm ben bir kedi gitti. Bir dakika dur dur. Şş, başka sesler de var. Elif. Kedi o yüzden kaçmış olabilir. Bir şeyden korkmuş galiba Elif.
Bir dakika.
Bak. Şuradan geliyor. Kim var orada? Duydun mu? Aşağıda birisi var Elif. Aşağıda birisi var. Kedileri korkutuyor. Kedileri korkutan birisi var. Elif koş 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 koş. Aşağıya gidelim gel gel. Poyraz da orada. Ama Poyraz'ın yanında birisi daha var.
Evet.
Baban üst katta olduğuna göre.
Poyraz bu sert bizi çıkaramaz.
Poyraz. Poyraz kim var orada? Geliyorum oğlum. Tamam tamam geliyorum bekle. Elif gel gel gel. Birisi kedileri korkutuyor galiba orada.